Aa var var.
Temizlendi.
Vamos Berk, vamos.
Bir düşman kaldı.
Yes babeyta. Caralho.
C'de mi göründü o?
Tertemiz.
Bizim adam bakıyormuş.
Çanta yolda.
Oy! üç kişi aldım.
Çok güzel abi.
Of. Geldim.
Hayır hayır
Geldim dur.
Nice. Zanda.
Şey, tam top tam top.
Beyler, beyler window geldi. Window geldi iki tane sağınız.
Easy keyif.
Heh orası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal oğlum. Hadi oğlum.
Düşman yerde.
Ses ses.
Bakın şimdi.
Nerede bu ya?
Burada bir şeyler kapalı. Longa bak.
Gir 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 gir. Ace'imi sal.
C P iki
Sami çapraz. Aynen
Var bir tane burada.
Madem öyle.
Kal öyle Sami. Bir tane öldü.
Bir tane B girişi vardı.
Var mı bir tane daha?
Bir tane daha var.
Bir tane daha Ferit. Onu da alalım. Easy, easy fight.
bir H P. bir H P.
Çanta yolda. Çanta yolda. Geliyor.
Even var.
Bravo.
Even var lambada.
Yes be.
Bekle bekle.
Ya A'da benim ya. Geliyorum.
Ay! Oy! iki yüz I Q. iki yüz I Q.
Onu havada vursaydım var ya.
Buldum silahı.
Helal.
Ayakta kalan son Kaçınılmaz.
Ananı avradını niye korktum ben?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hala A long tarafındaydı.
Yok edildi. Dikkat dikkat.
Abi A W P'ye bak.
Onunu sikeyim, kafa attım.
Short var, sola baktı.
H G geldi.
Güzel, güzel, görüyor musun?
Gördüm de aşağı düştüm. Oo.
Çaktım.
Helal.
Yük kalmadı.
Sol tarafında.
Çanta yok.
Oh yeah! Şuraya çarptı. Hani ben sıkışmayayım diye kendisi patlıyor. Burası var bu arada.
Mid öldü bir tane.
Ana ne avradını, ne oluyor lan?
Arka geldi mid.
Ne o ne bileyim oğlum, ne oluyor lan? Öldü gitti hepsi.
Ya. Lütfen.
Hala bir oradan.
City.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Phoenix
Phoenix yerimi öğrendi. Yer değiştirdim.
Biliyorlar zaten. Bana ne vuruyor?
Bir düşman kaldı.
Bravo. Bravo.
Helal. Onu bilmiyordum lan. Vallahi bilmiyordum onu.
İzle kanka.
Gel abi.
Hiç bekleme bak, biliyorlar, info geldi.
Abi girsene artık teleporta ya. Yer.
City.
Ah.
yetmiş vurdum.
Öldü.
Helal.
Sana. dört short beyler, dört tane short.
Omen ne oldu?
Dikkat dikkat.
Gelme, shift'le gel. Phoenix Allah belanı verecek.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tam ortadan.
Senin için.
Bu round böyle taşınır, hadi bakayım.
Ayakta kalan son
Çocuk ultisini atmadı abi. Atmadı ultisini ya.
Spike yerleştirildi.
Niye atmıyor oğlum?
Hazır. Sobe.
on sap.
Tam
Bir sap. Clutch.
Bir sap.
Görüp bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Açık kanalını paylaştım.
Sap map yok abi, yok vermiyorum.
Çekilin yolumdan.
Ne diyorsun?
Ola öyle.
Bela.
Şey Isaac git diğer tarafa git.
Değil mi?
Adam görürsen söyle.
Yok.
Küreden salınıyor.
Helal. Helal.
Ultim hazır.
Uğur montaj.
Burada.
Bırak bırak vurdum.
Uğur hallet Uğur.
Ay kafana attım lan, siktir git ya. Cross kafa zınk diye koyuyorum, herif ölüyor Leo.
Bir düşman kaldı.
Adam sana sıktı Ferit.
Nice sürü.
Oy! Kanka gördün mü?
Beşli bela ama en sevdiğim.
Düşük vurdum lan.
Geliyor. Çok yaklaştı, gelmek üzere şu anda. Beni öldürüyorlar. üç, iki, bir.
Bekle, flash atıyorum Pola. Pola tut flash'ı.
Ay!
Bir düşman kaldı.
Ay!
Oy!
Ay! Amorat.
Gerekir, gerekirse salsın.
Yük kaldı.
Çok iyi.
Fişekler.
Ananı
Bir düşman kaldı. Sağ ol biraz. Çanta yolda.
What the fuck? Bu ne bu?
Yerinde. Ultim hazır. Çanta yolda. Geliyor.
Bravo!
Ay oha!
Wow! Haha! Bazooka Half-Life.
City.
Yes!
Helal be.
Look this. Nice.
Güzeldi güzeldi.
Direkt laba geçsin.
Kim kapadı karşıyı smoke'la?
Adam var adam var smoke'un içinde.
Bir tane yakın sağ var, yakın sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka nasıl tek kalıyorum ben?
Biri solunda.
Bir düşman kaldı.
Site'da mı adam?
En son öyleydi.
En son labdaydı galiba.
Site veya lab ikisinden biri.
Nice be!
Saldıranlar kazandı.
Öldü Brimstone, nice.
Çıktı adam smoke'tan.
Öldü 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 öldü.
Değil, beni vurdu.
Raze var, Raze var.
Ee, evet, Raze'in gittim.
Çekilin yolumdan.
Tamam sakin.
Bir canı var.
Ayakta kalan
Ya,
Acele etme.
son oyuncu.
Heaven'da geldi.
Acele etme.
Teksin, teksin.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Hayır.
Dikkat dikkat.
Tek tabanca.
Ay!
Let's go oğlum, let's
Hareketi kestim. Nerede?
Çanta yolda.
Ya hak!
Ay.
Ya.
Açık var smoke'ta görüyor musun?
Spike yerleştirildi.
İki hamam tarafı, geri kalanı short tarafıydı. Bir tane daha var orada.
Site'da az var.
Acıdı mı? Biri gitti. Bir düşman kaldı.
Ay! Sana var lan. Ay.
Aa, aha, aha, brr, aha, aha, brr, aha, brr, aha, brr, aha, brr, aha, brr.
Abi Deliler Hastanesi burası mı?
Brr, aha, Eren.
Tımarhane, tımarhane.
Deliler Hastanesi burası mı?
Oğlum bir vurdum daha demin köyüm var ya. Tırr, tırr diye amına koydum adamları. Ben bir tuvalete gideyim de biriniz lobi kursun. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.